Selam beyler. Ben Mr. Money in the Bank. Bir haber öğrendim. Bu arada neden OBS açık diye sormayın. Çünkü 2 saat bir resim aradım ama yok. Gördüğünüz gibi Shane McMahon kovulmuş. Shane McMahon WWE'den kovulmuş. Tabi bu olay 2 ay önce olmuş. Ben yeni öğrendim. Aspro TV sağ olsun. <laughs> Ondan öğrendim. Şimdi ben de ne demiş? Yani ben de sizle birlikte okuyorum şu an. As noted, President Tony Khan kicked off. I done it by announcing the Güzel. During his in-ring segments, Khan would name drop Shane McMahon. When we started AEW, it was out on the parking lot of the place. Yani bir gönderme yapmış Tony Khan Shane McMahon sanırsam. Ya bu fanmade bu arada. Büyük ihtimalle yani. Bakalım. Evet, fanmade. <laughs> 2K'dan almış. Başka Booking'de. Bu arada şöyle şeyler de öğrendim. Kovulmasının nedeni aslında arka alandaki şeylermiş işte. İnsanlarmış, arkadan çalışanlarıymış. İşte bu Vince McMahon'ın oğlu falan ya. Ondan bu kovulmuş. İşte yok yok böyle push oluyor, yok böyle push oluyor falan filan. Bu yüzden rahatsız olmuşlar. Göndermişler. Yani iyi mi olmuş? Bence iyi olmuş. Söyleyeyim. Göndermesi gerekiyordu. Başka ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Şu görüyorsunuz genç fotoğrafı. Gayet yakışıklı. Burada Chris Jericho falan filan. Yani sanırım bir de artık geri dönerse, ki mutlaka geri döner. Shane McMahon sonuçta bu. Geri dönerse ring içi olarak geri döner bence. Arka alanda artık pek şey olur mu bilmiyorum. Vince McMahon'ı zaten <laughs> herkes gönderiyor artık. Başka haberlere bakalım. Haberlerde neler varmış? Shane McMahon's WWE WrestleMania 38 status yalnız. AEW rumors. What is wait is. İşte burada şey diyor. IF işleri falan filan. Böyle yani. Daha fazla bir şey diyeyim. Aa, bu arada Samoa Joe.